Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videolar karşınızdayım arkadaşlar. P E S yani e-futbolla karşınızdayım arkadaşlar. Bayağıdır e-futbol çekmiyordum. Yanımda Mevlüt var. Hoş geldin Mevlüt.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bayağıdır video çekmiyorduk. beş ay olmuş sanırım. En son baktığımda beş ay olmuştu. En son P E S yirmi bir çekmiştik Mevlüt'te. Kapışmıştık arkadaşlar. Şimdi ise e-futbol P E S yirmi iki yeni adıyla e-futbol yani Konami değiştirdi bildiğiniz gibi.
P E S yirmi iki.
Bugün Galatasaray Fenerbahçe Galatasaray Fenerbahçe maç yapacağız. Orijinal kadrosuyla arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni transferler, Pjanic hariç, Pjanic saymıyor, Belhanda falan. İşte Galatasaray kadrosuyla arkadaşlar. Bir dakika şunları koyayım. altmış dokuz oldu. Göbek yapalım. Morutan, Oliveira, Nelson falan gördüğünüz gibi.
Önce
Ve maç başlıyor arkadaşlar. Allianz Arena'dayız arkadaşlar.
ne alakası var?
Good evening. A night that is absolutely ideal for a game of football.
Heh, P E S de öyle. Yalan mı? Az
The
Yok Allianz Arena
kısa.
scenes here really are something.
Az sesini açalım.
A beautiful picture under the floodlights.
Spikerle.
Traffic and transport beyond here, not the kindest, but regardless of that, the fans have found a way of getting here.
Ve maç başladı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun çok değişti. Kasıyor ananız. Neyse.
There is a sense of theatre and the decibel levels are rising.
Çok kasıyor ya. Bu ne? Carlos.
Well, this really is a great venue.
Mevlüt'e de yakında çekeceğiz arkadaşlar.
It adds so much character to every game it stages.
Onu da takip etmeyi unutmayın. Şimdi Mevlüt geliyor ama Oliveira yeni transfer.
You can see we've already started here.
Seferovic, Oliveira.
Well, when you see
Verdi pasını çok iyi pas. Kerem Aktürkoğlu. Kerem at onu. At onu Kerem. Kerem. Güvenmiyorum diyor. bir sıfır.
That with considerable confidence. It only took seconds to score once the ball was recovered. Now it's Samatta.
Samatta. Samatta.
Decent hit!
Samatta. Yandan dışarı.
Potential goal of the season contender, if only.
Fenerbahçe etkili geliyor.
I just hope he won't let the failure to score affect him.
Bizde on numara girdi, burada yetmiş iki girdi.
With the ability he has, he can really give.
Muslera. Şimdi uzun dikiyor Fernando Muslera. Dediğim gibi arkadaşlar like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Mesut Ozil
Artık videolar yani gelmeye çalışacak.
doesn't get the pass he's looking for.
Mevlüt de herhalde çekmeye başlayacak sanırım videoları.
Roberto Carlos. That's a promising ball.
Dikkat.
Oh, he's bustling through here.
Bardakçı.
It's all a little bit desperate, but it's got the job done.
Nelson şimdilik verdi pasını Morutan.
You know, it was an intervention that had to be made.
Morutan verdi pasını Oli Belhanda.
Serious trouble lay in store.
Belhanda Kerem'e. Kerem alırsın onu. Helal sana.
Çok kasıyor.
Oh, that is lovely footwork. And now the hit!
Kerem kötü vuruş.
Altay Bayındır.
Kötü vuruş.
Hadi hadi beraber bulmamız lazım.
Oh, he's felt that, hasn't he?
Well, it just petered out. No penetration at all, having had a great deal of the...
Nereye veriyorsun ya? Ses ki. Tam kapatmış.
It's a pretty loose pass. Patrick Van Aanholt is offering an apologetic gesture of sorts.
Şimdi Nelson. Oliveira.
Clearly is miffed, having made the run and not get picked out.
Verdi pasını şimdi Kerem. Kerem.
Nazım.
Alırsın onu. Hat, hata yap, al, alırsın.
Clears it out of harm's way.
Oliveira. Morutan. Kaleye gördü ama vurdu dışarı.
The ball is loose and the chase is on.
Bir tane şart.
Interesting ball.
Nazım.
And here's the chance to counter.
Osayi. Osayi. Dönemedi dönemedi.
Van Aanholt.
And it's Belhanda.
Belhanda.
Nice physical challenge.
Nazım yaptırdı bana aklını.
Hocam faul yok mu? Van Aanholt değil Belhanda.
Good spot. He's seen the run.
Olmaz.
It's come through and he's had a quick look inside.
Osayi saniye. Ortayı açtı.
Swung over. Make that, and he did make it.
Dubois. Adamsın.
Now the counter.
Şimdi biz geliyoruz.
He's found the run.
Ver.
Adamsın
Bıraktı.
And it's Seferovic.
Seferovic. Seferovic. Ananı direkt.
Kaleci kaleme geç.
Kerem.
And the shot!
Kerem Altay.
Oh, good stop.
Ah be. Oh.
It had to be.
Olmadı.
Adamsın lan bardakçı.
Moved forward and quickly so.
Kerem alırsın onu.
That's been cut out. Well played.
Basıyor ya. Çıkaracağım şarjdan.
There really wasn't very much in that.
on bir.
Not far away from being a telling final ball.
Telefon kötü olduğu için kasıyor.
Fenerbahce clearly didn't help themselves by
Adam alırsın lan Marka.
Lütfen.
telegraphing that one. It was always going to be intercepted.
Sa Van Aanholt.
And again, they run up against stubborn defending.
Çok iyisin. Bardakçı. Nelson ve arkadaşlar.
At.
Mevlüt yapmadı.
And we're underway again.
Şimdi Seferovic. Oliveira. Verdi pasını.
Galatasaray carrying a one-goal lead.
Yunus Akgün çok iyi geçti. Yunus. Yunus ah be Yunus devamı getirse çok iyi.
Dubois.
Dubois orta. At Kerem.
Great leap!
At Kerem. Ah be.
Oh, nearly, but nearly is nothing.
Dışarı. Kerem gole yaklaştı.
Yeah, he may have snatched at that a bit, even though it was quite close. That left flank.
Atsın biriniz atsın. Kasıyor ya arkadaşlar.
And it's Ozil. Now it's Roberto Carlos.
Telefon kötü olduğu için.
Hadi be.
Ne oldu? <laughs>
It's deflected over the goal line for a corner.
Bulamıyorum. Şimdi Mesut Özil. Mesut geldi. Ortaya açtı. Anılot Sosa.
And the finish!
Herkes Sosa.
Really well taken goal. They are right back in business.
Sesin kısa. İnşallah ben mikrofonu tutmuyorumdur. Buradan mı mikrofon?
Hmm.
Kesin tutuyorum da neyse. Şimdi Seferovic.
Fenerbahce grab the equaliser and we're all square.
Durum eşitledi Fenerbahçe.
It's pulsating, it's absorbing, and it's hugely entertaining.
Oliveira aldı pasını Seferovic. Seferovic.
Every single
Nelson.
Ya Nelson var zaten.
player is giving everything.
Rossi.
And the counter Is on.
Rossi Bastı gaza gidiyor.
He's left his man.
Rossi.
Bardakçı, Dubois. Dubois uzun dikti.
İrfan Can.
Ama nereye?
Mustafi.
Picked out the runner.
Seferovic.
Nelson müdahale edemedi.
Seferovic.
Try one!
Orta Danilo.
Seferovic.
Oh, great save.
Ah be.
Real class.
Seferovic.
Seferovic is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
Seferovic. <laughs> Öyle bir
A lovely little footballing moment.
değişiklik yapalım.
Şimdi Oliveira orta açtı.
Are able now to make their substitution. Bit on the cards.
Cicaldau vurdu.
To meet it!
Dışarıda. Ah.
İyi lan.
Just off target.
Ah be.
That's a little unfortunate. He had a lot of people worried then.
Cicaldau.
İki değişiklik yaptım arkadaşlar.
Dimitris Pelkas. Şimdi adamsınız, yürüyün.
Not the best distribution from the keeper.
Seferovic.
Spotted the run and played him through.
Hmm.
Bassana, alırdın onu ya.
Now it's Ozil, and there's his chance to lead the counter.
Alırdın onu bak.
Nice interception. His positioning was spot on.
Dubois. Uzun dikti.
It's good ball played into space.
Ama nereye? Ya kasıyor. Uzatmalara gidecek kesin.
And the shot's on here. He's had a hit!
On gol.
And he hits the net!
Ha.
And the comeback is complete!
Şimdi
Well, that always looked the likely outcome.
Onun sesini açıp durma lan bize.
Yeah, the goal was really well worked. Job in a nutshell now.
Bu oyun falan değil ama. Bu bok gibi oyun. Attın Kerem dışarı.
Yapma.
Sonunda diyor.
Aynen.
Saçma mı?
Basıyor.
Basmıyor. Evet basmıyor.
That's it. Their heads didn't drop,
Basmasın.
Sen ne diyorsun basmıyor diye?
and now their chins are up.
Onu da hatırlat.
That was a given.
Basmıyor diyorum ben ona. Videoda demiyor.
It always was. Lose focus after scoring, but you still...
Bak basıyor. Yapma.
Real chance!
Allah tamam.
And somehow he managed to miss it. Well, maybe the tension around this game played a part in that, because he should have put them ahead then.
Yunus at onu.
Akun!
Akku.
Oh, that is rather wayward.
Bir de.
There, and he can pick it up.
Şimdi çok iyi atak.
Uh, communication breakdown there, it seems.
Emre Kılınç ama ne yapıyor? Koşmuyor. Özürlü sonuç.
Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
Aha baskı yaptık. Abi niye koşmuyorlar ya? Yapacağın oyunu isteyeyim seni. Oliveira ölmüş. O gömen yok. Ama değişiklik bitti.
Uh, into overtime.
dört dakika verdi hakem.
Well timed,
Yapma
Adamsın
excellent
ya.
Nelson.
interception. It's a quick ball upfield. Poor pass that, sloppy.
Burada vermelisin.
Kimici daha beter.
Sosa.
Bir dahaki şansa Pelkas hadi Pelkas ya.
Passing is crisp and sharp. He's played him through.
Muslera.
Keeper's ball.
doksan artı dört.
Ben gazda tanısı yok. <laughs> Ve gele gelmez.
Now it's Kilic.
Napoli.
Now who's going to be first to this?
He. Gördüm. Arkadaşlar gazete ben böyle telefon.
Minutes of the ominous situation. The question now is, can they go on to win it?
Hayır lan.
It is doable.
Abi, abi alsana, niye bakıyorsun? Gerizekalı gibi.
Dubois.
Salak mısın?
Antalyali. It's a pretty loose Pass.
Çık, adamsın, çok iyisin.
Gone forward.
Gomis.
Gel.
And he's picked out the runner.
Allah'ım.
Az daha. Al onu Taylan.
It's played forward.
Aha.
Now it's on Onyekuru.
Onu yapıyordan koşuyor.
And he's lost his man. Great chance!
Hile amına.
Perhaps the moment that finally settles it.
Onyekuru sen de senin sizden değil ki. Nasıl kalktı ya?
Swift, incisive, deadly.
Saçma.
All done in a matter of seconds.
Onu yapıyorum.
Well, talking about being hit on the just claiming an assist here.
Heyecandan da karışmıyor.
Fenerbahce get themselves into... Oh, he's going to be disappointed with that.
Zaten kasıyor.
Onyekuru. Now it's Muriqi.
Video atacağım kesinlikle.
Oh, great ball! Galatasaray can...
Sen at.
Oh, and he's broken the line here. It's run loose there.
Aa, faul.
Ran himself into trouble there. Free kick given away.
Free kick.
Just a talking to, I think. Yes, it is.
Zaten kimse de.
Well, if he truly fancies his chances from here, he's going to need the best of the best.
Kim vurur burada? Oliver.
Sesli konuşsam niye öyle gidiyormuş?
Atamadı kesin.
And with that, we've in question, the only question, is there still room?
Siktir.
Muriqi! It's loose, and there's a race for the...
Adamsın Mustafa.
And he's had a hit!
Yine Muslera. Adamsın.
Vedat çekti Muslera. Belhanda çekti Muslera. Yok. Birazdan bir daha çekmeye çalışıyorum.
Al oğlum. Dubai al.
Roberto Carlos.
Offside.
Neresi o?
Böyle oynansın sikeyim.
Oh, that's such a good run. More of that, please.
Böylesi zor kasıyor hemen.
Can he finish?
Atamadım.
And surely that does it.
Dubois
Perfect time, decisive strike for the hat-trick.
Ha geliyor. dört beş yedik.
Header! And more and and more.
Orospu çocuğu Muslera.
Now, no doubt as to who has the momentum here now.
Hiç gerek yok ikinci ama neyse.
The only doubt is how many is coming.
Yeneceğim belli.
Böyle kafana göre kadro yapabilirsin. Ama yapacağız.
Sergio Oliveira.
Ne yapacağız?
Belhanda.
Neydi? İlk on bir kadro.
Now it's Muriqi.
İşte
Ve ikinci maçtayız arkadaşlar. Böyle de bu sefer döşeyeceğiz. Ve başlama vuruşu geldi. Bakalım bu maç
bu sefer o kadrolar değil arkadaşlar. Kendi kadrolarımızda.
ortayı açtı ama nereye açtı gerizekalı. Dikkat. Ananı s**eyim.
Anladın.
Bu zannettim ha. Ronaldo.
Güzel oldu ama.
Ronaldo.
Bakalım.
Dışarı gidiyormuş. De geliyor.
Yapma yapma. Çok hızlı.
Neuer.
Neuer. Kasmasa çok iyi olacak. Çok saçma işte. Kerem Allah. Helal sana. Ama nereye ya? Of. Saçma. Aha. At lan bunu. Anladımsın ya.
Adamsın abi.
<laughs> Geri zekalı ya. Allah şunu ha. Çok iyisin. Ya Beckham niye arkanı dönüyorsun ya? Geri zekalı mısın? Geri... Direkt kaleye denese.
Beckham Vieira'yı pazarda
Niye dalan şut var mı lan bunun? Ha.
Tamam. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo.
Oh. <laughs> Atamadı.
Bir gün böyle gelecek abi en azından.
Yakına.
Hep o tarafa aç.
Ayaksız.
Sıfır.
Kayma yok lan. Adamsın lan Neuer.
Ne yapıyorsun lan salak kaleci mi?
Neuer. Çok kasıyor ya.
Sıfır kasılması.
Annemin olsun, telefon olsa. Şimdilik Muhammed Salah. Abi çok
Aslında var ya ne olacak biliyor musun? Mobil verin olacak. Bir de altı sekiz gigabaytlık R M'de telefonum olacak.
adamsın Neuer. Adamsın. Yürü. Şimdi kontra atak. Ama nereye? Hocam bitir.
Ne yapıyorsun?
Adamsın lan Neuer. Neuer taşlarına taş yetmez.
Güzel vurdum ama.
Nasıl falso gitti mi? Yok düz vurmuş ama şöyle kurtarmış ha. Efsane. Neuer. Onun Muslera olsa yerdi.
Tabii ki lan. Güzel, yavaş vurdu.
Neuer.
Roberto Carlos tekrar. Ronaldo.
De Jong. Arapası klas.
Şey, bir şey diyor.
Kerem'e. Kerem. Aferin.
Söyle. Bir şey diyor.
Ne?
Video diye bir şey.
Ha. Bu video güzel like gelirse arkadaş <laughs> gol yedim. Daha fazlası gelecek arkadaşlar.
Yapma ya.
Beğenmeyi unutmayın. Çarpıp golü giriyordu valla. Buradan at Türkiye'ye
Hı.
bir şey vereceğim. Aha direğe çarptı. Bak. Atma. Atma. Aha.
Another chance!
Aha.
İki tane direkt.
<laughs> Direkt cenabet.
Played out to the wing.
Direkt.
Ve iki de aynı pozisyonda vurmayı beceriyor.
<laughs> Direkt de döndü. İki pozisyonda.
Lovely ball into space.
Aynı pozisyonda lan.
He's left his man.
Hocam Türkiye kasıyor.
Ben halı
Oğlum telefon çok kötü kastı. Kerem abi. Kerem abi.
hmm.
Kerem abi yapma.
And here's the chance to counter.
Sen mi vuracaksın abi?
He's going to be disappointed That.
Hadi.
Guerrero. Cannavaro cuts it
Canavar.
Yapma onu.
out. Forwards and with intent.
Çok iyisin. Ama nereye?
Oh, red, nice interception. Oh, he's picked out the runner. Walker gets over and intercepts.
Daha fazlası gelecek arkadaşlar. Sizin beğenilerinizle.
Now it's Mbappe. Now it's Mohamed Salah.
Canavar.
About that pass the better.
Open. Diyor.
Al şunu, al şunu.
Matthews abi koş.
Mateus.
Kerem koş. Adamsın Kerem.
He's in plenty of space here.
Nereye?
Mateus.
Matthews at onu.
Mateus!
Ah.
Nasıl ama
Oh, the ball went loose here.
Vasillas ne Musteras.
Deep towards the front line.
Kafa yiğit. Şimdi Balotelli çifte telli girdi.
Final ball not quite right, and his teammates are irritated at that.
Ama telli. Şimdi Muslera aldın onu.
Interesting ball.
Ha, o yermiş. Bismillah. Hadi oğlum. Türkiye için. Şimdiki Oliveira Türk.
Fiddles it through. Now it's Sergio Oliveira. Now then, the ball's come loose.
Oliveira.
Full of intensity here. Neither is prepared to back down, and, and to be honest, that's how it should be.
Abo geliyorlar. Salah geliyor. <laughs> Aa, Trivela vurdular. <laughs> Orada.
Ne?
At başlık yapar.
Atarsa bugün videoyu atacağım.
Atacağım.
Yemin et.
Vallahi. Bok atar. Beckham.
Abi sözünü duracağım, vazgeçtim falan filan.
Tamam. Tamam. Bok atarsın. At Türkiye'ye götümü vereceğim.
Attım bak. <laughs>
He, bok at. Kaleci bile sikini bin lira. Versem cidden gol ettirmem.
Searching ball out into space. Oh, that's the key interception. Interesting ball.
Param ederim ben.
And he's in a really good position here now.
Yani büyük kafa.
Massive lead.
Ananı sikerim.
And another time.
Uzaklaştır adamsın.
Nasıl? Kaçıncı direkt? Kaçıncı? Uzatma.
Ben ciddi oynayamadım ki.
Into extra time we go.
Faul.
Hiçbir şey yok ya.
Kırmızı kart. Gole gidiyordum. Uyarıyoruz. Şu sarı kart yok piç.
Ne arkadan mı kaydık da kırmızı kart?
Önden kaydın.
Kaymadım.
Faul bu. Kır ayağına bastı.
Sadece ayağını bastım.
Ayağına bastın faul. Sarı kart pezevenk. Şikeci. Ama niye ben Beckham'ı çıkarttım kafamı sikeyim.
Ben barajı değişmiyorum. Pas.
Bu geleydi Türkiye ayaktaydı.
Right, oh, terrible pass.
Aha. Atma Türkiye.
Picked out the run. Big chance!
Ananı sikeyim direkt.
Kaçıncı direkt kaçıncı?
Ronaldinho.
Cenabet.
Now it's Benzema.
Hmm.
Chance to break.
Oğlum büyü yaptırdı pezevenk.
It through.
Büyü mü yaptırdın amına koyayım?
Communication breakdown there, it seems.
Oğlum bana geldi orada.
Or else penalties.
Neymar ortaya açtı.
Neuer.
Keeper has taken decisive action.
Tekrar geliyor Arnold.
<laughs> Amına koyayım böyle.
He's made space for the shot.
De Jong.
Sergio Oliveira. That's
Onu
Oliveira.
alert and sharp and very well played.
geçeydi, Türkiye ayaktaydı.
Önce beni ortaya.
He could be in here.
Kimmich. Kiş geliyor.
Kaç dakika
Kiş.
Oh, and
oynadılar lan?
Kiş.
he's broken the line here.
Ortaya açtı. Bir kafa vuramadı. İkinci hamle açtı.
Uzaklaştırın Türkiye. Aha.
Oh, it's Balotelli.
Ama bak.
It's Balotelli!
Al.
Balotelli ah siktir.
İşte. Şimdi ben Casillas
And he's there to make
Ya nasıl yemedi ya onu ya?
that a difference space.
Balotelli vuruyor. Hadi iyi orta. At, at onu.
Vurma.
Vur, vur, vur.
Now it's going to be
Orospu çocuğu vur dedim iki saat. Şerefsiz orospu. Vur diyorum vurmuyor.
one last fling.
Şiş.
Kenar, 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 kenar. Orta. Vur.
Hayır.
The delivery.
Gene koptu ya.
Dik dik dik. Denedim, direkt denedim.
Scoring the first penalty.
Pozisyon gelmeden direkt denedim.
Ay.
Gol.
And he's
Ana ne oldu? Hakem bitirme.
Sane steps up for his penalty.
Hayır.
Read that beautifully.
Adamsın. Belliydi belli.
Galatasaray can go two ahead.
Efendim Galatasaray. Attım bunu.
Ama abi ortaya bakacak dedim.
That's a good
<laughs> iki iki. Türkiye ayakta.
Fenerbahçe trailing by two now.
Bismillahirrahmanirrahim. No ya. Ananı sikim yedi mi?
Keepered it plenty right, but couldn't save it.
Yedi
Ana yemiş orospu çocuğu.
Bir, yedi.
Put them two up.
Orospu çocuğu yemiş.
Oh, it's saved pretty much straight at him.
Ben de.
Ya yine diyor.
Benzema is the third man to step forward.
Atma lan. Türkiye ayakta olacak. Hayır. Adamsın. Atarsan bitiyor.
Galatasaray with this chance two
Oliveira. Türkiye ayaktaydı.
Have a thought and have a vision, don't get caught up in the millions, yeah.
Oliveira. Kurtaramadım, yetişemedi.
Yeah, I'ma make this shit hot.
Eli yetişemedi.
Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot.
Çok belli etti.
Oh, I'ma light the shit up.
İşte bu. Kazandık. Kazandık. Yes.
Light, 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 light the shit up.
Kazandık.
Players can be really proud of their effort.
üç bir.
Come out on top. That was far from easy.
Ne oldu? <laughs> Kim kazandı?
Finali şeyde oynayalım. Benim videoda.
Ha. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Finali Mevlüt'ün kanalında oynayacağız. Mevlüt açıklama kısmında koydum. Oradan abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. İşte biliyorsunuz siz.
Kadar atarsın değil mi yarın?
Aynen atmaya, aynen atmaya çalışayım arkadaşlar. Kendinize bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın ve bay bay.